Al. Tamam, çalışıyor ama çalışıyor. <laughs>
Tamam mı?
Nasıl? Çamur değil mi? Evet.
Tamam.
Ahmet hazırsan iki adımda kal. Yavaş yavaş çek. Çek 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 çek. Öne bak, öne bak, öne bak. Bas bas daha var. Tamam. Dur dur dur.
Hı.
Dur. Dur Ahmet dur. Bırak freni bana. Bırak.
Çok sert ya.
Bu kadar sert değil de.
Gücüm mü yetmedi?
Şey verseydin kendine.
Hı.
Şimdi Ahmet.
İyice öne, öne, iyice öne verseydin kendini.
Gel Ahmet geri gel, geri gel, geri gel. Gel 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 geri gel gel. Ah, bayağı boru gibi oldu ama ha. Evet. Tam yelkenlik hava var.
Tam üçüncü kava.
Oraya ben tutacağım seni Ahmet. Biraz yerler yerler. Ver ver hava girsin içine ver. Bak şimdi Ahmet.
Al.
Al frenlerini.
Tut dur. Al frenini al, frenini al şimdi.
Dur dur bırak sen.
Dur, bırak sen frenini al.
Heh.
Heh, dola elini.
Bak dur karıştı.
Bir dakika.
Ver ikisini de. Hey uçuyor mu sen de?
Uçuyorum.
Hey maşallah bu yaşta vallahi helal olsun.
Tamam mı?
Bak Ahmet göğüs bas. Zorla iki adımda alacak zaten seni.
Hı.
Hazır mısın?
İki, üç.
Gel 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 gel. Gel tamam bırak kolonları. Koş. Sol sol sola koş. Sola sola. Oturma oturma sakın. Oturma sola çık sola sola.